Bugün modern kadın olarak lanse edilen simgede çalışma hayatının ağır çarkları arasında annelik vasfı unutturulmuştur. Dediklerimiz yanlış anlaşılmasın, kadınlar çalışmasın manasına da gelmemelidir. İffetini, namusunu, şerefini koruyabileceği bir ortamda kadınlar da çalışmalıdır. Kadınlar da istihdama katılmalıdır. Hazreti Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Cennet annelerin ayağı altındadır. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadınlar her zaman tarih yazar. Çalışkanlığı, azmi, zafer olarak hep kendine dönmesini de sağlamıştır. Toplumun erkek ve kadın olarak ikiye ayrılması aslında kadın tarafına pranga vurulmasına ilk ayrışımdır. Kadın bilim alanında, teknoloji alanında, siyasette ve hayatı kolaylaştırma adına A'dan Z'ye her alanda olmasına rağmen toplumun fiziki bir obje olarak görmede ısrarcı kalarak birçok yerde de mobbinge maruz bırakmıştır. Burada bizler de bir kadın olarak hem cinslerimizin yaşadığı bu psikolojik ve fiziksel şiddete de artık bir dur diyerek hayır diyoruz. Bu anlamlı günde de tekrar sesimizi duyurarak kadınları destekleyen her bir vatandaşımıza buradan bütün kadınlar adına teşekkür ediyorum. Biz bir ve bütün olduğumuz zaman daha nice güzel projeler meydana getireceğiz. Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Başkanım, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Derya Başkanım, Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ ol Ali Bey, sağ ol, Allah razı olsun.
Almaya